Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü, lokanta usulü mercimek çorbası tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tenceremi ocağıma ekledim arkadaşlar. bir buçuk su bardağı mercimeğimi yıkadım, hazırladım. Şöyle tencereme alıyorum. Bir tane orta boy patates soydum, küp küp doğrayıp yıkadım. Bir tane soğan gelişigüzel doğradım. Daha sonra hepsini blenderdan geçireceğim. Şöyle iki diş sarımsak. Dolabımda et suyu vardı arkadaşlar. Şöyle bir parça da et suyu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bütün malzemelerimi koydum. Şimdi de suyunu ekliyorum. Kaç su bardağı koyduğumu sizlere söyleyeceğim. Şimdilik yedi su bardağı su ekledim arkadaşlar. Blenderdan geçirdikten sonra kıvamına bakıp tekrar su ekleyebilirim. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Sebzeler yumuşayana kadar kaynatıyorum. Sebzeler tamamen yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Kıvamı biraz katı arkadaşlar. Biraz daha su ekleyeceğim. Öncelikle iki su bardağı su ekliyorum. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Siz de kıvamını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Toplamda dokuz su bardağı su kullanmış oldum arkadaşlar. Hani kalabalık bir aile değilseniz ölçüleri yarıya indirip az bir çorba yapabilirsiniz. Çorbama şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Çorbamı kenara alıyorum. Sosunu hazırlamaya geçiyorum. Çorbamın sosu için yarım yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Yarım kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağımın erimesini bekliyorum. Tereyağım eridikten sonra bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Nanemi ve biberlerimi kavurduktan sonra tekrar tekrardan tenceremi ocağıma alıyorum.
En lezzetlisi de tavanın dibi arkadaşlar. Mutlaka iki kaşık alıp tavanın dibini de dökelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Videomu da buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir de sevdiklerinizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdi çorbamızı servis edelim. Nefis bir çorba oldu arkadaşlar. Bol vitaminli, bol lezzetli. Şöyle biraz da limon sıkalım. Limonsuz olmaz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamızın kıvamı bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.